Her insan zaman zaman düşer. Hayatta düşersek nasıl kalkabiliriz?
Sözlerime şöyle başlamak istiyorum. Allah kimseyi düşürmesin. Düştüğü zaman da kalkmayı nasip etsin. Her insan zaman zaman inişler çıkışlar yaşar. Bunlardan birisi iniştir. Yani düşmedir. Ee, bir şeyde düştüğümüz zaman kabul etmeliyiz. İçinde bulunduğumuz durumu kabul etmeliyiz. Çözümler aramalıyız. En iyi çözümü bulana kadar eyleme geçmemeliyiz. Bizim için tekrar yükselişe geçecek, inişi yukarıya taşıyacak en iyi çözümü bulmalıyız. Çözümü bulduktan sonra da e, o çözüm yolunda metotlarımızı, tekniklerimizi, zihnimizi, aklımızı kullanarak sonuca ulaşmalıyız. E, bir şekilde e, kalkarız. Yeter ki orada sabredelim, doğru çözüm bulalım, Allah'a inanalım, Allah'a güvenelim, aklımızla, mantığımızla hareket edelim, e, tefekkür edelim. Yani biz üzerimize düşeni yapalım, gerisini Allah'a bırakalım. Bu soruyu sorduğun için teşekkür ediyorum. Gönüllerde kalalım, gönülde kalanlar kanalında kalalım. Allah'a emanet olun.